Hocam bu unutkanlıklar, bu dalgınlıklar ne olacak, nasıl çözeceğiz? Böyle buzdolabını açıyorum, saatimi koymuşum oraya. Ondan sonra bir şey arıyorum, bir gidiyorum unutmuşum. Köpek bile alıştı artık benim sürekli yukarı çıkıp inmeme. Son bir aydır böyleyiz. Bunu nasıl çözeceğiz?
Güzel. Unutkanlığın sebebi şudur. E, bilinçaltının fazla enerji çekmesidir. Yani ne demek istiyorum? Yapılacaklar listende çok fazla şey var. Yarım bıraktığın işler çok fazla. Ee, işte oku, okuyup bitirmediğin kitaplar. Mesela örmeyi bitirmediğin işler, yapmayı bitirmediğin projeler. Bunlar sürekli ben bunu yapacaktım, ben bunu yapacaktım diye düşündüğün için burada durmadan bir dönen döngü var, tamam mı? Ve sen o anda yapman gerekenleri unutuyorsun çünkü listen kalabalık. Şimdi be-, beyin şöyle çalışıyor. İlk önce onlar var. Sürekli ilk olarak sen uyanır uyanmaz onları önüne koyuyor. En son bugün kahvaltı yapmayı bile unutabilirsin. Çünkü yapılacaklar listende çok fazla şey var. Önce onları bitireceksin diyor beyin. Sonra bugünü yaşayacaksın. Şimdi insanın şimdiyi yaşayabilmesi için, bugünü yaşayabilmesi için yarım işinin kalmaması gerekiyor. Herhangi bir şeyi unutmamak için yarım işin olmaması gerekiyor. Bunun için çözüm ne? Çözüm çok basit. Yarım işlerini bitir. Eğer o işi yapmayacaksan projeyi tamamen ortadan kaldır. Ve projeyi kaldırdığına dair bir e, mesela bir manifesto yazabilirsin. Ben bu projeyi gerçekleştirmeyeceğim. Bu proje benim için yürürlükten kalkmıştır diye. Adınla soyadınla imzalıyorsun. Diyelim ki bir kazak örmeye başladın. Kazağı sök at. Ya da bir seramik yapıyorsun işte mesela bir proje yapmayacaksın. Kır at. Bitti o. Tamam, bu yapılmayacak deyip. Ve hani beş tane yaptın, altıncıyı yapmadın. O altıncıyı mutlaka yap ya da o beş taneyi de at. Mutlaka at. Yok et, dönüştür, imha et. Böylelikle bilinçaltın o yapılacaklar listesinden onları azaltır. En büyük sorun insanların okuyup da bitirmediği kitaplardır mesela. O zaman son sayfayı oku, bitir ve onu elinden çıkart. Ya birine hediye et ya da işte ikinci elciye ver. Hiç önemli değil ama senden uzaklaştır. Böylelikle bilinçaltı listen, yapılacaklar listen bitecektir. Ve sen bunları yapmaya başladığında zaten o listeyi çok net görmeye başlıyorsun. Aa bu da vardı, bu da vardı, bu da vardı, bu da vardı diye geliyor senin aklına ve anı yaşayabilir hale geliyorsun. Aksi halde anda açarsın buzdolabını, ulan ne alacaktım ben ya? Yok oradaki örgü örecektim, şu kitap vardı. Sen öyle buzdolabının kapağını açar bakar kalırsın. Tek şey hemen yapacaksın, bitireceksin.
Bu güncel olan şeyler mi? Mesela çocukluğumuzda Kendi kendimize verdiğimiz sözler, yeni yetişirken ben bunu yapacağım bak görürsün dediğimiz şeyler.
Tabii tabii. Tabii tabii. Tüm geçmişe dair verdiğin sözler, kararlar.
Peki hatırlamadığımız şeyler varsa, yani ben bunu yapacağım dedim ama ben şimdi hatırlamıyorum mesela. O da bilinçaltımızda kayıtlı ya da beyinde kayıtlı değil mi?
Tabii. Şimdi sen bir şeyleri yapmaya başladığında bilinçaltın o kaydı geri getirebilir. Diyelim ki geri getirmedi. Ee, zaten geri getirmediyse ya vazgeçtiğinin o da farkındadır ama e, şöyle bir risk var. Hani bunama hastalığı gibi bir risk oluşuyor. Unut, hepten unuttu. O zaman da unuttuğum tüm, hani yapmaya niyet ettiğim ve unuttuğum tüm şeyler için, tüm olasılıklar için burada bir sadaka verebilirsin ya da bir manifesto yazabilirsin.
Hı.
Hani tüm unuttuğum şeyleri e, yürürlüğünü, geçerliliğini ortadan kaldırmışımdır. Artık bunlardan sorumlu değilimdir deyip bir manifesto yazabilirsin. Ya da gerçekten hani ben bu tüm unuttuğum, yapmayı unuttuğum şeyler için e, bir paraya şey yaparsın, yüklersin. Parça bütünün bilgisine sahiptir ya.
Hı hı hı.
Artık o yük, yük paraya biner ve sen bunu bir dilenciye verirsin. Bilinçaltın bunu da algılar. Bir şekilde hani bu iki yöntemle e, unuttuğun şeylerden bağını koparabilirsin.
Yani ya imha edeceğiz ya da işte hani imha edebileceğimiz bir şey yoksa o projede e, bir kağıda yazacağız.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra onu yapacağız.
Hı hı. Ya bak şöyle bir şey düşün. yedi sekiz yaşlarındaydım. Dedim ki Amerika'ya gideceğim. Bir gün Amerika'ya gideceğim. Ben mutlaka Amerika'ya gideceğim. Bak bu ben yapacağım onu dedim. Yapılacaklar listesinin başına yazdım. Yaş geldi kırk iki. Ben Amerika'ya gitmedim ya. İşte bununla ilgili hemen bir çalışma yapacağım. Ne yapacağım? Ya bir manifesto yazacağım. Diyeceğim ki ben Kevser Karataş. kırk iki yaşındayım. Amerika'ya gitme fikrimi tamamen değiştirdim. Ben bunu iptal ediyorum deyip Kevser Karataş deyip paraf atıyorum, imzamı atıyorum ve ben bunu görüyorum, üç dört gün ortada duruyor. Ondan sonra yırtıp atıyorum onu, tamam mı? Hani bitti. Amerika sayfasını kapattım. Ya da diyorum ki alıyorum elime bir parayı. Diyorum ki ben Kevser Karataş yedi yaşında verdiğim kendime sözümü iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum ve bu para onun kefaretidir deyip bunu bir dilenciye veriyorum. Şimdi bak bu sadaka değil, bu kefaret. Sadaka olmadığı için kefaret, yani bu bir bedel olduğu için dilenciye vereceğim. Herhangi birisine iyilik yapmıyorum ben sadaka vererek. Tamam, kefaret ediyorum. O yüzden de bunu dilenciye vereceğim. Özellikle işi dilencilik olan birine vereceğim. O zaman bilinçaltım diyor ki ha bu bir kefaret. E, dilencilerin görevi de kefaret bedellerini almak. Ben o şeyden, yükümlülükten geçmiş oluyorum. Bilinçaltımda o dosyayı tamamen kaldırmış oluyor. E şimdi diyelim ki farkında değilim ben. Ne unuttum bilmiyorum. O zaman diyorum ki ya, kendime söz verdiğim ve yapmayı unuttuğum her şeyin kefaretidir bu deyip veriyorum. O, otomatikman unutma eğilimi olduğum tüm dosyaları indirmiş oluyorum. Yani otomatik silmiş oluyorum.
Ha.
Tabii. Fakat Asıl çalışma bu değildir. Asıl çalışma önce yapılacaklar listesini bitirmektir. Çünkü bu kolaydır ama bunu her zaman yemez bilinçaltı. Öncelikle yapılacaklar listeni bitireceksin. Aklında olmayanlar, hatırlamadıkların için bunu yapacaksın. Ama hatırladıklarını yapıp bitireceksin. İşte okuyup bitireceksin, kırıp yok edeceksin ya da yapıp bitireceksin. Ki böylelikle unutma eğilimin, unutkanlık eğilimin ortadan kalksın. Yarım iş sevmez. Evren yarım iş sevmez. O yarım işler hep bitmek ister orada. Çünkü o senden çok büyük bir enerji çekiyor. Sürekli enerji çekiyor senden. Senin bildiğin yaşam enerjini çekiyor oradaki yarım iş. İnsan farkında değilsin ama o ah şunu yapacaktım, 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 yapacaktım. Yemek yapmayı unutursun. Yemek yemeyi unutursun. Tuvalete gitmeyi unutursun sen o yapacaktım diye düşünmekten. O yüzden onu ya yaparsın ya da yapmaktan gerçekten vazgeçtiğine dair bir karar ortaya koyarsın. Ben yapmayacağım artık bunu deyip kaldır yok edersin. Ki senden enerji çekmeyi bıraksın. Sonuçta o da kuant, sen de kuantsın. Sürekli o kuant senden enerji çekiyor.
Her şeyin ötesinde gözün takılıyor.
Keza, keza algın sürekli orada, fikrin sürekli orada, enerjin sürekli orada. E, ötekine fırsat kalmıyor.
Ama insanlarda bir beklenti oluyor işte. Yani e, bir gün gelsin ben bunu yapacağım deyip yarın yani işte
Ya o gün bir daha karar verirsin. Şimdi bugün iptal et. O gün geldiğinde, şartlar oluştuğunda, gerçekten o gün tekrar istiyorsan ona bir daha karar verirsin. Bir kere söz verdim diye mecburen yapmana ne gerek var? Öyle bir bağlayıcılığa ne gerek var? Eziyet değil mi o insana?
yok. Bir de insanlar şey yapıyor ya, yani ben daha doğrusu yani insanlar deyip de genellemeyeyim de e, hani yapılacak olan iş gözümün önünde olursa o benim hep hatırıma gelir. Hani e, bir an önce onu yapmaya gayret ederim. Onu yapmak için bir çaba sarf ederim gibi geliyor.
Ya şimdi Allah aşkına kendinizden bilin. Ben senden biliyorum mesela. Senden de biliyorum. on beş yıldır senden biliyorum. beş yıldır senden biliyorum. Size yapın dediğim şey gözünüzün önündeyken bile keyfiniz keder. Böyle iş sıkıya gelince ben ne zaman carlayacağım o zaman yapıyorsunuz. Yumurta kapıya gelince yapar herkes her işi. Bu eylem zaten insanı unutkanlığa iter. Yumurta kapıya gelince eylemi insanı unutkanlığa iter. Sonra, sonra, sonra. Hep eğitimlerde demiyoruz mu size? Aklınıza gelen ilhamı hemen yapın. Hemen yapıyorsan enerjisi iyidir, doğrudur, doğru zaman odur. Hemen yapmıyorsan olmaz o zaten. Hemen yapmıyorsan sen beyin nöronlarının bir kısmını ona bırakıyorsun demektir. Belki beyni küçültüyorsun arkadaşım. Hemen yapmadığın iş beyninden nöron çalıyor senin. Gönderiyorsun, arkadaş da duruyor. Bak ben yani şundan yaptım. Tamam mı? Beş tane yaptım bak bundan. Altıncıyı yapmadın ya. O yapmadığın altıncı senin beyninden nöron çalıyor durmadan. Farkında değilsin. Yapacağım, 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 yapacağım. O her bir yapacağımı ben bir gün onu nöro, nöronu orada. Bir gün yapacağım, nöronu çaldırtıyorsun kendine. E, bunu yapacağın dakikada yaparsan nöronların sende sağlıklı ve bütünsün. O dakika yapmazsan yok öyle.
Dalgınlık da bu yüzden değil mi? Yani bir türlü
Tabii da, tabii tabii dalıyorsun çünkü nöronlar orada çalışmıyor. Beyin aktif değil.
beyin şu anda aktif değil. O yüzden böyle saçmalayabiliyorsun.
Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu şeye benziyor mu? Ee, sanatçının ilham geldiği anda yaparsa eser oluyor.
Tabii. Tabii birebir aslında bu ilham geldiği anda yaparsan eser oluyor. Sonra ertelersen zoraki oluyor. O ittirme kaktırma oluyor. O doğru ilham geldiği anda yazacaksın. Aa dur ben bunu bir sonra aklıma gelir o benim sonra yazayım dediğin anda aklına güvenme. Çünkü o anda ana gidiyor. Sürekli nöron orada. Şimdiye getiremiyorsun o nöronu. Geçmişte kalıyor, orada kalıyor, burada kalıyor. Nöronlar orada, enerji orada.
Bambaşka bir yerde kalıyor.
Hı hı.
Hep hep burada nöron diyor yani.
Yani ne örüp durun burada diyor. <laughs> Nöron diyor ki ne örüp durun burada, gidiyor oraya.